Herkese selam, mutlu seneler. Yeni yılın gelmesiyle birlikte yeni hedeflerinizin olduğunu çok rahat anlayabiliyorum. Çünkü çok klasik ve herkesin dilediği bir şeydir. Önce sağlık, sonra mutluluk ve vesaire vesaire. Ama asıl hedefiniz daima bir köşede vardır ve süregelen bir sorun olarak bizim maalesef e, Türkler olarak hep sıkıntımız olmuştur. İngilizce öğrenmek. Ve İngilizce öğretmeni ve çevirmen olarak bu gerçekten beni çok rahatsız etmeye başladı. Çok da duyumlar aldım. Yani neden bunu online olarak vermiyorsun diye. E, sanırım artık zamanı geldi çünkü hazır bol bol zamanımız varken biraz da geç kaldım farkındayım ama olsun. Mühim olan ne kadar geç kaldığınız değil, neden hiç başlamadığınızdır. Ya hiçbir şey için geç sayılmaz. Bunun için kesinlikle ve kesinlikle müthiş bir şekilde eğitim almanıza gerek yok. Çünkü dünyanın en kolay bir dili olduğu için bu konuda hakikaten yani e, bunu size motivasyon amaçlı değil, çok net araştırılmış bir şey olduğu için söylüyorum. Bu kadar çok kolay konuşulan bir dili neden herkes bu kadar sıkıntı yaşadığını hakikaten e, düşünmekten kendimi alamıyorum ve nasıl bir İngilizce seviyesi isterseniz bunu kitaplarla değil en pratik yoldan sizlere öğretmek için elimden geleni yapmaya gayret göstereceğim.